Selam. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Victoria Park'tayız. Son vlogda da yine Victoria Park'a gelmiştik. Şimdi yine Victoria Park'tayız. Ama bu sefer mangal yapacağız.
4, 5.
As you can see. Ödev yapıyorum. Hava çok güzel. Havalar bir anda boom çok ısındı. Aşırı derecede sıcaktı. Ama şu an çok güzel.
Anne, anne bitti.
Ve Hamza
Anne.
böyle şey yapıyor. Jenga'yı diziyor. <laughs> İkimiz de. Sonra semaverimiz var burada.
Oynayacağız ama.
Bakın anne, yeni bir Jenga yöntemi bulduk ikimizin.
Sadece test et. Aa, ayrı ayrı oynayacaksınız.
Evet.
E ver o zaman ciğeri canım.
Sadece ilk düşüren kaybediyor.
Yok.
Bunu düzelteceğim bak.
Hey! Hey!
Ama yarısı.
Ay! Ay!
Biliyor musun aslında Yasmin ablanın adı ne biliyor musun? Şuluşit. Şuluşit.
Hamza, Ebru ablanın adı Urbe.
Olmadı canım.
Urbe değil.
Urbe.
İbro. Urbe. İbru.
Ben Yasmin Elf.
Yasmin L. Size de göster.
Bakın bakın ne yapıyorum.
Benim
It's not for me to say you
Swag.
It's not for me to say you love.
Ben sana zorla vereyim mi?
Go with the butters, boo, you know how we do. It's
Bunu ne? Ya da öyle gözüküyor.
I like being different. I'm not like other girls. <laughs> Ben de biraz öyleyim yani. Evet. Şimdi biraz yürüyüşe çıkacağız arkadaşlar. Çay öncesi. Babam semaveri falan yaktı. Aa, semaverin yakılışını göstermedim. Unuttum.
Güzel bak.
Çok tatlı. Şimdi tepeye çıkacağız arkadaşlar. Tepeye doğru yol almaktayız şu anda.
Bam bam bira bam bam bira. Look.
Aa, şuna mor çiçeklere bakın. Mor çiçekler. Gözüküyor. Bu çift de bu tarafa doğru geliyor. Bence bu tepe çok tatlı.
Guys, how are you?
Hi.
فينا نسرق حقكم الفكرة.
No, we don't know Arabic.
Oh, really?
Yeah, we're not Arab.
Oh, where are you from?
Çok tatlı insanlarla tanıştım. <laughs> Fotoğrafçılık yaptım.
Attın mı fotoğraflarını?
Hayır, Instagram'ımı takip ettiler. Onları Instagram'dan atacağım. Yemenlilermiş. Evet, ilk başta bizimle Arapça konuşmaya başladılar. Biz dedik biz Arap değiliz. Hadi bir daha çık bakayım oraya. Ay ay bismillah. <laughs> Çocukluğun yaşı çocuk. Aferin. Koş Hamza. Ay yuvarlandı. Size bir çiçek. Benden size. Oh, dikkat et. Oh no. Öyle mi? Nereye gitti? Gel biz onu diğer tarafta arayalım. Oraya gitme gel.
Ne bakayım?
Hayır hayır, oraya gidilmez Hamza.
Neden?
Bak dikenler var, olmaz.
Neresi var?
Evet ama suya o taraftan bakarız. Diğer taraftan. Gel sana göstereyim ben suyu.
Şimdi biz bunları izleyelim. Çok tatlılar değil mi? Biraz pis ama ördekler için o kadar değil. Yasmin çay dolduruyor.
Kötü Hamza gitmiş, sadece iyi Hamza kalmış.
Merhaba. Şimdi çay içeceğiz.
Neden
Kalmışsın.
Ve ikimiz kaldı.
Bu kötü Hamza, bu iyi Hamza.
Siz başlayın baba. Aa, hiç düşünmedim.
Tamam, arkan boş.
Olayı biliyor musun?
Evet tamam, hatırladım onu.
Tamam, okey. Arkasını açma, arkasını açma.
Kaçma.
<laughs> Biliyoruz. Daha büyük.
Elime dedim ki sen kaçabilirsin.
Böyle ilk defa bu kadar çok güzel kafamda aldım.
Baba siz. Siz doğru baba bir şey yapmak işte buna bak.
Baba.
Ben buraya dur, onu ya. Evet, orada dur.
Şimdi nasıl yapıyoruz?
Uno. Ah.
Ben numaraya bak.
Tadam. Kaç oldu kart?
Vlogun sonuna geldik.